Yani gördüğünüz gibi yani bu normalde hiçbir yerde kolay kolay görülmez. Keçi, kurt, kangal.
Keçi, kurt.
İlk önceliğim benim yavruları böyle istediğim gibi eğitmek. Böyle nasıl istediğim filmde hırla hırla, ula ula. Mesela ben ne istersem onu.
Evet. Bu arada hemen dişleri de gösteriyorsun.
Şöyle bu kurt dişlerini göstereceğim size. Bir de kangal dişlerini göstereceğim.
Tamam.
Ama diş yapılarını göstermek için ben sadece gösteriyorum. Dur. Şöyle kangalın da bu şekilde. Yani bizim çobanlar mesela gidiyor keçileri yüzlerce, binlerce keçi telef ediyor kurtlar, değil mi?
Bak onun dişle, onun dişlerini göstermedik.
Hemen ya bunların dişleri biraz daha büyük değil mi?
Evet. Gel senin dişlerine bakalım. Arkadaşlar dişleri nasıl? Evet, ikinci videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an keçimizle, kurtla ve köpekle, kangalla beraber, malaklı'yla beraber dışarı çıkacağız değil mi?
Evet, gezdireceğiz.
Gezdireceğiz. Şimdi tepkilerine bakacağız değil mi? <laughs> Kurt keçiyi kapmak isteyecek mi?
Bakalım. Hadi gel.
Malaklı onu koruyacak mı? Öyle bir şey değil mi?
Şimdi bu keçi e, bana hediye geldi. Bir ay önce geldi. Şu an kendisi de gebe.
Aa maşallah.
E, ya denemek istedim dedim. Bakayım kurtlarla nasıl olacak. Bak mesela kurt hayatında görmemiş bunu. Bilmiyor, tanımıyor ama hayvana dur dediğimde duruyor. Yani belki bıraksam kurt yiyecek bunu.
Şaka yapıyorsun.
Sanmıyorum yiyeceğini de oynayarak böyle ezerler onu. Eze, çünkü bunlarda öyle şey var. Oynuyorlar misal. Birbirlerini böyle eziyorlar. Çok seviyorlar öyle şeyleri. Mesela kendi aralarında da oynadıklarında öyle oynuyorlar. Mesela kurda dur diyorum, duruyor. Kangal aynı şekilde. Hiçbir şekilde zarar vermiyor. Sadece keçi değil. Yani mesela kedilerde de öyle. Çoğu köpekler kedilere saldırır misal.
Evet.
Benim kurtlarım hiçbir şekilde saldırmaz. Zarar vermez yani kedilere.
Çok iyi, çok iyi. Şimdi biz keçimizin bir ismi var mı bu arada? Bu da White mı?
İsmi yok keçi.
<laughs> White mı?
<laughs> Vallahi is, is, şimdi yavrudan yapmadığımız için isim koymadık.
<laughs> Evet. O zaman şimdi biz şimdi bu keçimizle köpeklerimizi alıp, kurtlarımızı alıp şimdi şöyle mi?
Şöyle bir tur atalım isterseniz. Evet.
O zaman bir yürüyelim.
Orada da böyle güzel bir
Peki keçiyi nasıl çağırıyorsun?
keçi gel. Gel gidelim gidelim.
Doy doy doy. <laughs> Gel bakalım peşimize.
Keçi keçi köpekten bir farkı yok.
<laughs> Arkadaşlar bakın dinliyor.
Yani şey gibi.
Çok ilginç.
Gel. Şeyi çok seviyor mesela keçi de. Böyle zeytinleri biraz vereyim ona ödül niyetine.
Zeytinleri mi?
Çok sever. Hah. Gel bak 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 bak. Hadi gel. Gel.
Şimdi burası da boş galiba, doğru mu?
Ya buralar boş. Ee, neden satılmıyor bilmiyorum. Çok güzel manzarası, havası çok güzel.
Aynen.
Ama bilmiyorum, her gelen gidiyor. Bakıp geri gidiyor.
Bakıp gerçekten
Yani burada duvar aslında yamuk diye mi, evler bakımsız diye mi bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi yani bu normalde hiçbir yerde kolay kolay görülmez. Keçi, kurt, kangal.
keçi, kurt.
Şimdi esas benim yavrularım Ocak'ta doğacak. Ocak beşte yavrularım doğacak. Ve keçi de Ocak beşte doğacak. Yani öyle bir denk geldi ki şansa. Yani bu yavruyu da sırf kurtların içinde büyüteceğim. Yavruların içinde büyüteceğim. Yani öyle bir bağ oluşturacağım ki onlarda böyle. Yani bu hayvanlar, yani kurtların hiçbir şekilde normalde keçilere de hay-, yabani hayvanlarda da toksa, sorun yoksa, bakılıyorsa saldırmayacağını bir kanıtı bence yani bu benim görüşüm, benim düşüncem.
Yani evet. Evet.
Yani bizim çobanlar mesela gidiyor keçileri yüzlerce, binlerce keçi telef ediyor kurtlar, değil mi?
Evet.
Ormanlarda da o kadar çok e, çobanlar var ki bir sürü. Yani hayvanlar da var.
Evet.
Ya bu benim düşüncem tabii ki. Mesela kurtları vuruyorlar. Yanlış bence. Tutup her biri biraz et, kemik ya da yemek bıraksa o keçiler, o kurtlar hiçbir şekilde gelip bu hayvanlara zarar vermez diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu benim düşüncem tabii ki.
Evet.
Doğru ya da yanlış bilmiyorum. Yani bu hayvan mesela hiçbir şekilde zarar vermiyor. Diğerleri de aynı şekilde. Hiç görmemişler bu hayvanı. Yani hayatında hiç görmemişler.
Hı. Ama tepkileri gerçekten çok ilginç. Şu an yani e,
Ya şu an biraz dişim kızanda. E, bizle ilgilenmiyor. Kendi derdine düşmüş. Erkek de öyle.
erkek de onun derdine düşmüş.
Ya erkeğim daha yavru. O, on...
yedi aylık değil mi?
Evet.
yedi aylık ama maşallah.
Dur. Bak burada ne var. Gel buraya Daşki. Gel kızım yanıma. Dur. Dur. Gel buraya.
Keçi, keçicik gel. <laughs> Çok ilginç gerçekten. Bak üçü bir arada.
Gel buraya. Gel sen de buraya. Git o. Gel. Dur paşa dur. Rahat dur. Gel.
Paşa yedi aylık maşallah ama.
Şöyle yapalım bakın. Yani hiçbir şekilde tepki vermez. Değil mi? Dur paşa dur. Şimdi paşa vurabilir keçi.
Gel bakalım buraya keçi.
Gel.
Keçi peki keçinin yaşı kaç şu an?
Ee, yanılmıyorsam o da bir yaşında olması gerekir.
Maşallah hemen böyle bu yaşta gebe kalma ihtimalleri var.
Kalıyor bir yıl.
Kal bir yıl.
Evet.
Ve yılda kaç defa doğuruyorlar?
Yani bazıları var iki defa doğuruyor, bazıları var bir defa doğuruyor. İyiler cinsleri evet.
Cinsine bağlı.
Ve bazıları var beş yüz, altı yüz getiriyor ya da üç yüz, dört yüz. Bazıları var bir tane. Ya şu an e, erkek biraz şey, dur, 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 dur. Dur sen daha çocuksun, dur. Bu da böyle kendi yavrum. Annesi babası bende.
Annesi babası senden mi?
Evet.
Nerede onlar?
Burada Alanya'da.
Kimde kalıyor?
Ee, benim arkadaşımda kalıyor onlar. Bu da yani mesela şu an ister inanın, yani çoğu insanlar inanmaz ama yani haddi hesabı yok bunu bana teklif eden. Özellikle benim bir videom var. Buna böyle biraz saldırıyor ilk başlarda. Bazı kurtçul böyle kurtları e, olan insanlar korkuyor yani keçilerini korumak için hep benden istiyorlar.
Bunu.
Muazzam paralara istiyorlar ama benim için hiçbir zaman para öncelik değildir.
Yani hayvan.
Bir hayvanı seviyorsam önceliğim her zaman Benden yana, yani bende kalmasıdır.
Değeri hiçbir paraya biçilmez değil mi?
Tabii ki. Yani bunlar da öyle. Mesela benim o siyaha bir milyon teklif eden var ya, bir milyon. Yani Türkiye'de yani şakasız eden var, böyle delisi var.
Türkiye içinde.
İnsanlar sonuçta hayvan bu. Zevk işi. İnsanlar ona şey yapmaz yani. Dur oğlum ya. Dur.
Yani sürekli, peki bu teklifler hep genellikle sana TikTok üzerinden mi geliyor, Instagram üzerinden mi?
Ha, her yerden arıyorlar beni. Yüzlerce kişiler arıyor beni her gün hemen hemen.
Şaka yapıyorsun.
Yavru var mı? O kurdu satıyor musun? Ya da beyazı satıyor musun? Kangalı satıyor musun?
Fiyatları konuşabilir miyiz? Bir sıkıntı olmaz mı? Yani insanlar bilsinler sonuçta değil mi?
Yani bana mesela bana bir milyar diyen var.
Yani böyle,
Bana bir milyara gel alayım ben diyor misal.
evet. Yani bir milyon.
bir milyar, bir T L, bin T L öyle diyeyim sana eski parayla.
Ha tamam. Ha tamam.
bir milyon eden de var. beş yüz eden, üç yüz eden. Geçen mesela birisi çıktı, ben arabamı sana vereyim, üstüne de para vereyim, bana siyahı sat. Yok dedim, ben hayatta satmam yani.
Evet. Peki şimdi yavruları kaça satıyorsun? Onları da bir konuşalım.
Ya ben yavru, ben, ben şu an hayatımda da ilk defa yavru alacağım.
Bilgi amaçlı da bir...
Benim önceliğim orada ilk bölümde anlatacaktım da öyle kaydı. Ee, ilk önceliğim benim yavruları böyle istediğim gibi eğitmek. Böyle nasıl istediğim filmde hırla hırla, ula ula. Mesela ben ne istersem onu.
Evet.
Şimdi bunlarda tam tecrübemi aldım. Tamamen artık bunlarda hakimim.
Evet.
Ee, yavruları da böyle öğretip, böyle kendi şeyimle öğretip daha çok filmlerde oynatmak istiyorum böyle.
Aynen.
Mesela Türk filmlerinde böyle daha böyle bu tarz kurtlar daha güzel olur değil mi?
E, aynen aynen.
Mesela yeni yeni var ama onlar tam böyle şey değil. Onlar biraz daha küçük cinsler, biraz daha böyle, ama bunlar böyle baktığında insan ürperiyor yani, hoşuna da gidiyor, korkuyor da yani.
Tabii. Tabii tabii yani Wolf'un boyutu gerçekten çok güzel.
Kurt.
Bir de kalın da yani.
Kalın, çok kalın.
Yani Ghost da öyle.
Yani bu videolarda da olduğu gibi de şimdi Ghost daha yavru. Ghost'un daha tahmini söylüyorum size. Şubat'a kadar böyle bir büyüyecek, daha uzayacak. Sonra artık enine büyüyecek, kafası büyüyecek, salı büyüyecek.
Hı.
Böyle daha şey olacak.
Peki şimdi yavru aldıktan sonra, yani şimdi bilgi amaçlı bir şey arkadaşlara da yardımcı olursak o da güzel olur. Mesela birisi yavru almak isteyecek senden değil mi? Mesela bunların fiyatları kaç? Şu an yani sene iki bin yirmi üç Ekim'deyiz.
Yani ben <laughs> açık konuşayım.
<laughs> Yani birinci aydan, birinci aydan sonra zaten her şey zam geliyor zaten standart.
Ben açık konuşayım. Doğru. Ya şimdi ben ben yurt dışından getirdim. üç bin beş yüz dolara aldığım oldu. dört bin dolara aldığım oldu.
Evet.
beş bin dolara aldığım oldu.
Evet.
Mesela Ghost'tan bahsedeyim. Ghost'u üç bin beş yüze aldım. Ghost en şey ırk. Yani en zor bulunan ırk, en zor ırk, en pahalı ırk Ghost. Yani beyaz olan.
Evet.
Beyazlar daha çok tutuluyor bu yurt dışında. Mesela bizim Türkiye'de herkes siyah diyor. Daha böyle korkutucu gibi.
Evet.
Ama mesela ben de beyazdan yanayım. Beyaz daha böyle bir şey duruyor.
Mistik duruyor değil mi böyle?
Daha farklı duruyor. Ee, ya da griler. Mesela griler bizim, mesela ben dışarıya Ghost'u götürdüm geçen. Plaja götürdüm yüzmeye.
He?
Kimse onu kurt diye görmüyor. Yani normal köpek diye görüyor. Anlayanlar o bak bu kurt gezdiriyor diyor.
Evet.
Ee, <clears throat> mesela bunu gezdirdiğimde herkes de o bak kurt var kurt var. Mesela böyle insanların tepkisini hemen çekiyor. Siyah da çekmiyor.
Ama griler çekiyor.
Evet.
Bizim Türkiye'deki insanlar grileri bildiği için griler çekiyor insanların etkisini.
Evet.
Tekrar şeye döneyim.
Olamaz.
üç bin beş yüze hayvan aldım. Bir de bin bin beş yüz arası da yol parası. Yani bunu e, bayan diyor istersen ben sana getiririm, istersen pet taksiyle sana yollarım, istersen uçakla kendin gelir alır gidersin.
Evet.
Artık sana kalmış. Ben hesapladım. Bana onun getirmesi daha mak- şey makbul geldi. O bana getirdi. O da bin bin beş yüz arası falan fiyatlarda.
Sadece nakliye.
Ama Türkiye'ye baktığında bu fiyatlara, tamam bana bazıları var bir milyon da teklif ediyor ya da beş yüz ya da üç yüz, ama bizim Türkiye'de üç bin beş yüz dolar da güzel bir para, yani büyük bir para. Herkesin gücü yetmez bunlara.
Aynen. Yani şimdi yavru almak isteyen arkadaşlar yani şunu bilsin ki yaklaşık üç bin beş yüz dolar bir yavrunun.
Ama bu yurt dışında, Türkiye'deki Türkiye'de bir tek bende yok bunlar. beş altı insanda var.
Evet.
Belki de daha fazla, benim bildiğim bu beş altı insan.
Evet.
Ee, onlar kaça satar ya da ne yapar, satıyorlar mı bilmiyorum. Onlar yani şey mi? Ama yavru doğduğunda tabii ki ister istemez biz de emeğimizin hakkını almamız lazım yani bunlara.
Yani üretirler sonuçta. Aynen.
Çünkü çok emekler veriyoruz bunlara.
Aynen. Yani bunun bakımı, yemi, ondan sonra alanları, aşısı, yani bunlar dünya kadar masraf işte.
Her şeysi, her şeysi. Ya mesela ben bu eve sadece bunlar için geldim. Bir dünya kira parası veriyorum. Evler de bayağı uçtu. Yani tutup şey yapamıyorsun.
Aynen. Aynen, aynen. Şimdi keçimiz de bu, bu arada arkadaşlar ar- arkada.
Keçi çok rahat, çok şey. Yani
Yani kurt burada, malaklımız burada değil mi? Keçimiz burada. Hepsi ama şu an gayet rahat. Yani hiçbir sıkıntı yok. Keçi. Keçi bir çağıralım gelsin mi yanımıza?
gido gido gel. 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 Gel al al zeytin burada. Keçinin işte yavrusunu ben e, büyüteceğim. Yavrusu daha farklı olacak. Çünkü onunla da bir bağ oluşacak.
Evet.
Onunla kurtların arasında yavrularla farklı bir şey yapacağım. Yani bakalım.
Yani direkt yavruken keçi yavrusunu kurtların arasına sokacaksın.
Direkt yavruların içinde büyüyecek. Yavrularla birlikte büyüyecek.
Hani o yani kurtların yavruları ve keçilerin yavruları.
Evet.
Ama büyüklerin yanına koymayacaksın değil mi?
Yok ya, büyüklerin yanına da koysam sorun olmaz.
Evet.
Sana dediğim gibi mesela büyük yanına koyuyorum değil mi? Hepsi oyun istiyor. Her zaman oyun istiyorlar. Oyun oynadıklarında birbirlerinin arasında da oyun oynadıklarında kurtlarda şu özellik vardır. Misal hepsi bununla oynuyor değil mi? Bir bununla oynuyor. Hepsi gelip bununla oynuyor. O zaman ne oluyor?
Hı.
Düşün beşe bir oluyor. Ya da hepsi kurtla griyle oynuyor. Sonra hepsi ona oynuyor. O da yetişemiyor. Gücü yetmiyor hepsine.
Evet, evet.
Yani bir, bire bir oynasalar sorun olmaz.
Evet.
O zaman bununla mesela oynarken zedeleyebilirler bu hayvanı.
Güzel bir ortam oldu bence. Yani bu üçünü bir araya birleştirmemiz ve buluşturmamız. Yani bu da yine tekrardan senin sayende.
Ya benim şeylerim var. Çok aklımda fikirler var. Yapacağım yani. Yani kurtlarda bütün her sınır deneyeceğim. Bütün hayvanlarda.
Peki aklında ne var daha? Neyi denemek istiyorsun? Yani şimdi o da ilginç bir şey.
Yani kediyi gördüm, bunu gördüm. Tavukları bir türlü yapamadım. Tavuklar ama kanatlı hayvanlarda çoğu köpeklerde var bu. Yani bu sadece sıkıntı var.
Sıkıntı değil mi hep böyle?
Ee, onu bir türlü şey yapamıyorum ama mesela tavus kuşunla sorun olmuyor. Tavus kuşunda hiçbir sıkıntı olmuyor. Ona ellemiyorlar. Ama tavus kuşu da Bildiğim kadarıyla onlar da çok akıllı bir hayvan. Yani farklı bir hayvan olduğu için mi ellemiyorlar bilmiyorum. Ee, yok, tavus kuşu çok farklı ya.
Kaçmıyor mu? Ne yapıyor?
Yani ben hayatımda ilk defa, yani o da bir köpek gibi evin bekçisi. Mesela yabancı bir tavus kuşlarım da var da nerede bilmiyorum. Ee, evin yabancı biri geliyor böyle bağırmaya başlıyor. Bildiğin köpek gibi havlıyor yani.
O zaman e, senin kurtlar da onu bir ekipten bir e, arkadaş gibi mi kabul ediyor?
Herhalde olabilir, olabilir. Çünkü o ilk geldiğim günden beri tavus kuşlarım var.
Şu an ama şu an yok değil mi?
Hayır hayır, buralarda nerede geziyor bilmiyorum.
Aa, yani var.
Evet. Çatıların üstünde de olabilir. Bize bir yerden bakıyor da olabilir. Kuş gibi de uçuyor bu arada, böyle hiç şey yapmıyorlar.
Sadece bir tane mi var yoksa?
Bir dişi bir erkek var.
Şaka yapıyorsun.
Evet, buralarda belki görürsünüz birazdan, bilmiyorum. Diyeceğim bunlara bur gelin bana komşu olun.
<laughs>
Bilmiyorum yani bunlarda ne sıkıntı var onu bilmiyorum. Niye kimse oturmuyor burada?
Bu arada hemen dişleri de gösteriyorsun.
Şöyle bu kurt dişlerini göstereceğim size. Bir de kangal dişlerini göstereceğim.
Tamam.
Bu en küçük diş bunda var. Diğerleri çok daha büyük, muazzam büyük.
Evet.
Şimdi kangalda göstereceğim size.
Hadi bakalım.
Tabii kangal daha çocuk. Yani onunla bunu evet kıyaslamayalım.
yedi aylık arkadaşlar.
Ama diş yapılarını göstermek için ben sadece gösteriyorum. Dur. Şöyle kangalın da bu şekilde. Bu da bu da büyüyecek tahminim.
Gözüküyor.
Bu da çok büyük bir dişli olacak.
Evet, bu, bu da çok büyük olacak yani yedi aylık yani gerçekten.
Yani bunun babası seksen altı seksen yedi santim falan böyle büyük bir şeydi. Acaba gördün mü sen babasını bilmiyorum.
Yok, ben daha görmedim yani zaten.
O annesi de büyük bir ırk. Annesi çok orijinal bir Malaklı. Babası çoban.
Aksaray'dan mı getirdin?
Ya burada Aksaray'da arkadaşım var. O besledi. Evet, Aksaray'dan. O da üretip satıyor.
Tam merkezden aldın yani köpeği.
Evet. E, hayır, benim arkadaşım burada. O da Türkiye'de çok ünlü.
Ha.
Bu Malaklı'da ünlü. Yani onun şeyleri çok iyi. Ben de her zaman <clears throat> benim kangallarda Malaklı'yı çok seviyorum ama Malaklı şu salya var ya, çok fazla olduğu için dedim Malaklı'yla çoban köpeğini birleştirip böyle o salya olanı biraz daha keseceğim.
Evet.
Ve başarılı da oldu yani. Fazla da değil, şey de değil, tam böyle orantılı.
Yani.
Bakalım büyüdüğünde göreceğiz inşallah. Yani bizim Türkiye'deki kurt boyları çoğu insan inanmaz bana ama budur yani. O siyah beyaz muazzam büyük. Yani canlı gördüğünüzde bunlar daha büyük oluyor. Yani daha farklı görünüyor. Ama bizim kurt boyları bu işte arkadaşlar.
Boyutu kaç bunun?
Bilmiyorum, hiç ölçmedim ya. Bende böyle şey yok. Yani tahminim yetmiş vardır. Bu açgöz. Buna da az yemek veriyorum. Çünkü bunlara biliyorsunuz çok verdiğinizde ayakları yamuluyor. O gücü kaldıramıyor. Ee, biraz daha hantallaşıyor. O yüzden ben hep böyle dengeli az veriyorum. Biraz böyle şey olsun.
Çünkü bu yavru olduğu için buna günde kaç defa yemek veriyorsun?
Bir sefer. Ben hepsine her zaman bir sefer. Sadece yavruyken İlk sekiz aya kadar günde iki sefer veririm. Ondan sonra hep teke düşürürüm.
Peki bunda yani bunda da mesela kurtlar gibi şey, aynı şey yöntemi deneyecek misin? Misal her iki günde bir ya da kilosuna bağırarak.
Ya hayır, buna, buna her gün vermek lazım yani. Kurt gibi değil. Kurtlar bir hafta bile aç kalsa sorun olmuyor.
Çünkü kendi yağlarından da besleniyorlar değil mi yani?
Evet, bir hafta ama tabii ben dayanamam. Mesela ben bir gün vermediğimde bile içim böyle bir şey oluyor. Huzursuz oluyor yani.
Yani sanki günah işlemiş gibi böyle bir duruma <laughs> düşüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani öyle bir şey var.
Ama işte baktım mesela benim siyah beyaz çok fazla kilolandı.
Evet.
Ee, çünkü kışınki hallerini bildiğim için biraz böyle tüyleri böyle şey oluyor. O zaman çok fazla büyük olacaklar.
Evet.
Biraz daha böyle rahat olsunlar diye. Mesela bunun kilosu yerinde.
Şimdi bir de paşayı kurtların arasına da sokuyor musun? Şimdi mesela yani giriyor mu?
Tabii tabii. Şu an sokmuyorum. Şu an e, bu kızanda olduğu için e, sıkıntı olabilir.
Neden? Ha, sıkıntı.
Bilmiyorum, olabilir. Belki hiç olmayacak.
Şimdi bir de yavru sonuçta yani.
Bir de Paşa'da e, çok farklı bir şey var. Yani mesela ben çoğu kangallarda bunu görmedim. Korku hiç yok.
Maşallah.
Direkt atlıyor. O kurtlarda da şey var. Öyle bir şey olduğunda dinlemezler yani. Direkt saldırırlar. Hepsi bir de birden saldırsa paramparça ederler bunu.
Öldürürler değil mi? Allah korusun.
Hiç affetmezler.
Aynen, o da sıkıntı. Bir de yavru da tam olarak sınırlarını da bilmediği, bilmediği için.
Bilmiyor, bilmiyor.
Yani o şey o ilerleyen zamanlarda onları da öğrenebilir. Ama gerçekten boyu çok güzel.
Mesela geçen beyazla onu birlikte böyle salarak hep gezdirdim. Sorun olmadı. Bununla her zaman yapıyorum. Mesela ilk başlarda bu şu an kızanda bu yabancı hiç sevmiyor, hiç istemiyor. Mesela bir yabancı köpek geldiğinde bu hepsini örgütlüyor. Hemen şak ona saldıracağız, saldırıyorlar. Bu yani tabii bunu dinliyorlar.
Yani dinliyorlar bunu değil mi? Çünkü bu hissediyordu değil mi?
Normalde yani artık bilmiyorum bu şeyleri bu. Yani orada dövüşeceğiz ya da dövüşmeyeceğiz, döveceğiz, seveceğiz, oynayacağız bu. Bu isterse oynarlar, istemezse döverler.
Yani Taşiki ne diyorsa odur.
Oh.
Yani. Ondan gerisi hepsi geri takılıyor buna.
Evin hanım ağası bu.
<laughs> Çiftliğin ana ağası değil mi?
Evet.
Şimdi sen peki dış taraflar boş olduğu için buralarda başka bir projelerin var mı? Sonuçta buraları hiç kimse kullanmıyor.
Hayır, buralar benim değil. Yok, şimdi benim olmaz zaten, o ev de benim değil ama ben e, benim bir huyum var.
Ha.
Ben bir yere bakıyorsam en iyi şekilde bakarım hayatta, yani kendi malım gibi bakarım. Şey yapmam yani, ya bu yabancının ben bunu yapmam, şunu yapmam demem yani.
Evet.
Ben en güzel şekilde bakarım. Sonuçta orada ben yaşıyorum. Onun zevkini ben alacağım. Yani orada olmuş olmamış benim umurumda değil.
Evet. Peki şimdi keçimizi e, sen şu an bıraktın böyle geziyor. Sen onu bazen böyle gündüzleri mesela evden çıktığın zaman da böyle bırakıyor musun git gez?
Salıyorum, salıyorum.
Salıyorsun,
Salıyorum, kangal da peşinde.
takılıyor ona.
Takılıyor.
Senin vazifen
Bazen işte keçile, keçi aşağı iniyor milletin çiçeklerini yemeye. O yüzden ben de hep yanında duruyorum. Ama bazen gidip bırakıyorum, o kendi kendine.
ha.
Zaten bak biz buradan ayrılan bizi görmesin ağlıyor. Hiç susmuyor. Bildiğin ağlıyor.
Küçük çocuk gibi değil mi?
Hiç susmuyor. Mesela buradan biz gitsek Gido gido. Daha bir de bana alışmamış yani, bende yavrudan olsaydı kim bilir nasıl olurdu.
Bir köy ortamı da burada kendini hafif hazırlıyorsun değil mi? Yani köy, hayvanat bahçe.
Yani aslında biraz kendimi alıştırıyorum. Yani çünkü benim de hedeflerim var. Benim hedefim böyle hep e, bir ev yapıp kendime müstakil güzel büyük bir ev yapıp böyle bütün Türkiye'de olmayan ırklar.
İnşallah.
Mesela tavuk, mesela tavus kuşu, mesela keçi. Mesela bu Hindistan keçileri çok hoşuma gidiyor. Pardon, Afganistan keçileri hoşuma gidiyor.
Evet.
Böyle büyük şey gibi, böyle inek gibi, böyle ne bileyim kulaklığı falan.
Evet.
Renkleri çok hoşuma gidiyor. Güvercin. Yine Afganistan güvercinleri hoşuma gidiyor. Böyle farklı ırkları yapıp üretmek Türkiye'de böyle bir şey yapmak yani hobi.
Bir hobi bahçesi değil mi? Yani hobi bahçesi ama aynı zamanda tabii insan emeklerinin karşılığında almak istiyor.
Mecbur yani bu iş böyle yani kesinlikle.
Yani çünkü her şey öyle boş olmuyor. Ama en azından böyle sevdiğin işle uğraşıyorsun. O da güzel.
Ya ben mesela ben normalde kaptanım. Gemide kaptanlık yapıyorum. Denizdeyim. Hep denizde büyüdüm. Çocuklarım kaç? sekiz yaşında değil mi? De sekiz yaşından beri hep denizdeyim. Hiç ayrılmadım. İlk defa bu yıl ayrıldım yani gördüğünüz gibi Dimçay'ında.
Aa. Evet.
Ee, denizi de çok seviyorum ama bunlar benim için çok farklı ya. Böyle hayvan olsun, hayvan ortamı olsun. Beni çok şey yapıyor ya, rahatlatıyor.
Rahatlatıyor insanı değil mi?
Başka hiçbir şey olmaz.
Yani bizde de öyle şimdi.
Yani benim cennetim bunlar olsun.
Aynen aynen şimdi bir gün biz de eşimle Tuğba'yla konuşmuştuk, dedim ya dedim hayvanlar dedim beni çok mutlu ediyor dedim. Yani insan hayvan sahibi olduktan sonra böyle fazla gözü yani başka şeylerde olmuyor.
Yok, olmuyor.
Yani onları görüyorsun, okşuyorsun, seviyorsun. Misal bizim kediler benim üstüme atlıyor, böyle ses çıkarıyorlar böyle okşadığın zaman beni okşa, ufala falan. O insanı da bir e, psikolojik anlamda da rahatlatıyor o hayvanların verdiği ses. O da gerçekten çok iyi. Yani hayvan sahibi eğer değilseniz arkadaşlar yani alın. Kuş bile olsa yani güzel bir duygu veriyor.
Alın. Bence de alın. Yani hayvan ayrı bir duygu, ayrı bir his. Yani insanlar bayağı değiştiriyor hayvan ya. Ben öyle, yani bence çocuklarınız da hayvanlarla büyümesi gerekiyor. Yani çok önemli bir şey bu.
Çok güzel sö- çok güzel söyledin. Çünkü bir de çocuklara bir de aynı zamanda şey de yapıyor. Böyle yumuşatıyor. Ondan sonra doğaya karşı saygılı oluyorlar.
Kesinlikle.
Sorumluluk altına giriyorlar. Çünkü neden? Biliyorlar ki şimdi mesela ben gitmeliyim, kedilerin şeylerini silmeliyim. Ben e, köpeklerime, kangallarıma, kurtlarıma, keçilerime ben ne bileyim yemek yem vermeliyim. Her neyse. Yani sorumluluk almaları çok önemli. Çünkü artık devir değiştikçe çocuklar çocuklardan sorumluluk alınıyor. Ama biz de yani bir baba olarak, yani sen de babasın, çocuklarımıza belirli bir işler vermeliyiz ki onlar da bir sorumlulukla büyüsün.
Evet. Ya o sorumluluğu alması lazım. Bilmesi lazım. Bir de şu an şehirde artık hep bina, arsa yok, yer yok.
Evet.
Köpek bile besleyemiyorsun artık mesela. Kedi besleyemiyorsun.
Kedi besliyor musun?
Herkes şikayet ediyor. Mesela kedi şikayet ediyor. Yani çocukların böyle bir ortamda büyümesi çok daha farklı.
Yani o da işte güzel. Bir de yani senin köpek şey çocukların kurtlarla nasıl anlaşıyor?
Yani inanın çok seviyorlar.
Kabulleniyorlar mı?
Yani çok seviyorlar. Onların da bir evin, yani şimdi bunlar nasıl biliyor musun? Şu an şu kurt benim Beni kendisi gibi görüyor. Bir yani sahip olarak değil. O da bir kurt babamız ya da sahibimiz ya da ne bileyim bir alfamız, yani bizimle birlikte.
Atamız, alfamız.
Çocuklarım da aynı şekilde bir üvey, yani onların kendi bir şeysiymiş gibi. Yani hepimizi bir aile olarak görüyorlar. Bunlar hiçbir zaman mesela benim kurdun çocuklarıma hırladığını, diş gösterdiğini yemekte bile mesela hayatta yapmaz. Yani bunu da yapmaz, öbürleri de yapmaz. Isırmaz.
Hı?
Hiç öyle bir şey de görmemiş. Mesela herkes diyor ya sen nasıl bunu besliyorsun? Ya çocuklarını yerse. Ama ben daha hiçbir zaman şeyi bile görmedim. Yani onlarda böyle bir atak görmedim. Hiç yapmadılar.
Evet.
Yapacaklarını da sanmıyorum yani.
Peki kurt, kurdun, kurtların ya da malaklı ya da paşamız diş gösterse ne yaparsın?
Yani şimdi bazı bazen muhakkak diş gösterir. Mesela benim ilk zamanlarda wolf yapıyordu bana. Bu kurtları aldığım bayan e, nasıl söyledim ya bu böyle böyle ya dedi, şimdi sana diş gösteriyor de seni ısıracak değil, sadece sana şeyi gösteriyor, tepki gösteriyor ya da mesela gelip seni hiçbir şekilde yani saldırsa bile, seni ısırsa bile o tutup senin elini kolunu parçalamaz diyor.
Beğenmedim.
Yani ağzına alır ve ben sonra ondan sonra hep denedim ve gerçekten de hiçbir şekilde tutup elimi böyle ısırmadı, parçalamadı, ağrıtmadı. Ağzına katıyor, hırlıyor, ağzına katıyor, bırakıyor. Yani bence onlar da aynı şekilde yani tepkisini gösteriyor.
Yani tepkisini gösteriyor. Yani öyle bir hareket olsa hayvanlardan sence gayet normal.
Yani bence normal.
Çünkü hoşuna hoşuna gitmediği bir şey yaptın yani.
Şimdi ben mesela sana dedim ya, benim arkadaşım geldi. Arkadaşıma daha farklı gördü. Şimdi ben bunların gözlerine baktığımda anlayabiliyorum. Bu hayvan ne yapacak? Kötü gözle mi bakıyor, iyi gözle mi bakıyor? Köpekte de öyle, kurtlarda da öyle. Yani çünkü çocukluğumdan beridir hep böyle beslediğim için hemen anlayabiliyorum. O arkadaşta baktım, yani bakışları, duruşu, her şeysi farklı. Yani hemen ona göre şey yaptım. Yani ona göre eee, şey alırsın ya. Yol çizersin ne bileyim.
Nasıl çağırıyordun bunu bizim kuzumuz?
Gide gide.
Şimdi buradaki videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar ikinci videomuzun da sonuna geldik. Şimdi belki şimdi dışarı çıkmak isteriz. Ee, onu gerçekleştirebilirsek güzel olur.
Yani normalde yapmak çok istiyorum ama eee, dişi kızanda çok kıskanıyor şu an erkek onu.
Ee, aynen. Şimdi bir de kızan olduğu için arkadaşlar sıkıntı. Çünkü e, <laughs> drone'umuzu da getirdik. Bu arada drone çekimleri de yapmak isterdik. Kıp yapabilirsek.
Bakalım belki yaparız ya. Yani sana kalmış.
Yani bak eğer elimizden gelirse ondan sonra köpekler de kurtlar da bizim paşamıza müsaade verirse süper olur. İkinci videomuzun da sonuna geldik. Ondan sonra e, tekrardan bizim Gido Gido'muza <laughs> teşekkür etmek istiyorum. <laughs>
Hadi gel. Evet.
Bak onun dişle, onun dişlerini göstermedik, evet.
Hemen. Ya bunların dişleri biraz daha büyük, değil mi?
Gel senin dişlerine bakalım. Arkadaşlar dişleri nasıl? Canavar gibi değil mi? Bak çimenleri nasıl yiyor. Of of maşallah maşallah. Hadi Gido Gido. Sen de götürelim yerine.
Ya ben şeyi seviyorum ya, keçi, ne bileyim kuzu, geyik.
Bak keçiyi ben son günlerde var ya Tuğba'yla beraber de konuşuyorum. Bugün tesadüfen sen de gördük. Ha, çok ilginç. Çünkü ben de al
Nasıl?
Vallahi gübresi iyi iyi olmasına da mesela benim köpeklerde hiç pire olmazdı. Bu geldi geleli pire eksik olmuyor. En son e, özel bir ilaç getirdim. Hap böyle. Bunların hepsine verdim. Onlar da bitti artık. Ama bunda çözemiyorum. Gübreden öğrendim ki gübreden geliyormuş hemen.
O zaman hep temizlemelisin değil mi gübre?
Ya yap, siz hep temizliyorum, ilaçlıyorum, şey yapıyorum ama bilmiyorum bunlar mı seviyor, ne oluyor?
Yani arkadaşlar, e, <laughs> of of şurayı gördün mü? Çok güzeldi. Tuba şuraya çeker misin?
Bak.
Bak kovalıyor. Şurası çok güzeldi.
Tekrar. Hadi tekrar yap.
Hadi bakalım. Çok güzeldi burası. Keçi şu an kurtu <laughs> kovaladı.
Kovalıyor, kovalıyor.
Evet, kovalıyor.
Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Yavrusu olduğunda o yavru köpek kurtlar, yavru keçi böyle birlikte nasıl oynayacaklar? Çok merak ediyorum böyle.
Evet. Aynen, aynen. Şimdi ikinci videomuz...
Yani kurtlar mı?
Yok keçi.
Yani belki bu ilk yaşında olduğu için bir yavru ama normalde yaş geçtikçe iki yapıyorlar, üç yapıyorlar.
Çok iyi. Şimdi...
Cinsleri var, üç dört yapıyorlar. Mesela dün bir arkadaşla sohbet ettim burada komşu. Onun keçisi beş tane doğurmuş.
O maşallah.
Yani beş tane de az yani değil yani, değil mi?
Hangi şey e, kuzu?
Kuzuymuş onunki, koyun.
Ha, koyun, ondan dolayı tamam. Şimdi bir de arkadaşlar e, pire için ya da pire nereden geldiğini bilen varsa yine bun, bun, bunları da yorumlara yazabilir. Bu şekilde yani bizlere de yardımcı olabilirsiniz. Onun dışında ikinci videomuzun da sonuna geldik. Üçüncü videomuzda şimdi denemeye, çekmeye deneyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizleri destekleyerek, abone olarak, videolarımızı paylaşarak Cigo'ya da bize de desteğinizi gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi gelin.